Köy insanı, yerlisi köyünü terk etmek istemiyor.
Hı.
Hayvanını, bağını, bahçesini bırakamıyor.
Hoca biraz evvel söyledi.
Evet. Ve o insanı oradan çıkaramazsınız da. Şimdi buradaki ayrım ne oluyor? Köy insanı bir şekilde başının çaresine oradaki şartlarla bakıyor.
Evet.
Evet, birçok yerde uyuz başladı. Ben oradayken yayılmaya başlamıştı zaten.
Hı.
Çünkü hijyen gerektiren bir şey ve tedavisi de hijyen gerektiriyor.
Tabii. Kesinlikle.
Yani onun ilacını kullanacaksınız, temiz kıyafet giyeceksiniz, giydiklerinizi çıkaracaksınız, bilmem ne yıkayacaksınız falan. Fakat şehrin içerisinde hastalık yayılmaya başladı. Çünkü cesetler çürüdü, değil mi?
Hı hı.
Sürekli habire deprem var. 6-4 depreminde de ben oradaydım. Ben ikincisinde depreme yakalananlar arasında da varım. Hatta görüntülerde paylaşılanlar arasında ben de vardım ama tabii o çok sürekli dönen görüntülerden bir tanesi.
Evet. Evet. Ha var.
Birazdan çıktığında söylerim. Orada ben de varım ama <laughs> sonradan fark ettim onun ben olduğunu. Onun neden orada olduğumu da anlatırım. Şimdi sürekli işte burada.
Evet, bu görüntü.
Burada bak şimdi bereli geçeceğim orada bak.
Bir dakika, neredesin?
Gelecek biraz sonra. Şu turunculular geçsin.
Şu taraftan geleceksin.
Heh, şimdi çıktım kapıdan bak geliyorum. Hop kafada bere.
Aa evet, siyah bere.
<laughs> Balıkçı gibi olan benim oradaki.
Evet.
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 Şimdi gülüyoruz falan filan ama o kadar da tatlı bir şey değildi.
Tabii ki.
Tecrübe değildi.
Tabii ki hiçbiri değil.
Şimdi şehir merkezinde sürekli hareket var. Artçılar devam ediyor ya. Yıkılmakta olan binalar devam ediyor. O hareketlilik esnasında oradaki, siz daha iyi bilirsiniz, inşaat kumu, deniz kumunun,
Dere kumu, deniz kumu,
yani deniz kumuyla dere kumu arasında biraz farklılık var. Birisi tuzlu.
tuzlu hepsi.
Evet. Yani deniz kumu kullanıyorsanız işte 3 kere yıkanması gerekiyor falan filan gibi bir takım şeyler var.
Doğru.
Tabii bu şartlar gereği yapıldığı için cesetlerin üzerini kapatmış vaziyette kum. Ne oluyor? Hareket oldukça bu ortaya çıkıyor. Binalardaki kullanılan silikası, içinde olan küf, asbest, bunlar yayılmaya devam ediyor. Bunlar şehirdeki insanı daha çok etkiliyor.
Tabii.
O yüzden şehirdeki insanın tahliye edilmesi gerekiyor diyorum. Fakat hayatında geri dönmesi gerekiyor bir şekilde. Hani artık şeyler başladı. Orada hayata bağlanmak üzere yapılaşmalar, dükkanlar. Bir sayfa paylaştım ben. Hatay'da bul benimle bir şey hatırlamıyorum ama yani artık oluşumlar başladı çünkü hayata dönmek zorundasın.
Tabii.
Şimdi yardımlar deli gibi gitti, gitmeye devam ediyor. 6-4 depreminde ben bir binadaydım. Şimdi diyeceksin ne işin var senin artçıların olduğu yerde bir binada. Orası herhalde en az zarar görmüş bir müteahhitin kendi evi. Ve oradan 3500 kişi yemek çıkıyor. İstanbul'dan gönüllü aşçılar geldi ekibiyle beraber. Halka yemek dağıtıyorlar. Fakat şöyle bir durum var. Bir yerden sonra artık o aşçılar işlerinden oldu İstanbul'da oraya gittikleri için. Çünkü 10-12 gündür, 15 gündür orada yemek veriyorlar. Diyor ki ben burayı terk edemem. Yani biz buradan gidersek bu insanlar ne olacak? Ve işinden atılmış. Şimdi burada 3500 kişiye mahalleye yemek çıkarken biz de dedik ya bir dakika bu iş böyle olmaz.
Biz bu insanlara yardımcı oluyoruz. Biz bu insanlardan yardım da alalım. Çünkü biz bu insanlara sürekli yemeğini vere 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 aslında yemeğini yedikten sonra çadırına gidip, barındığı yere gidip o kurgusuna, o travmasına, yaşamasına müsaade ediyoruz.
Evet.
Evet.
Çok doğru.
Şu andan itibaren biz bu insanlara bir yerden sonra zarar vermeye başlıyoruz. Çünkü o insanların çalışma alışkanlığını da alıyoruz.
Tabii bir meşguliyet gerekiyor.
Evet. Tabii.
Ama bu benim aşar biraz çünkü bunun psikolojik boyutunu ben bilemem.
Kafası.
Burada yanlış yönlendirmeye de gidebilir. Dedik ki biz burada bir kalkınma yöntemi bulalım. Çağırdık oradaki mahalleliyi. Arkadaşlar dedik, kim ne yapabilir?
Hı.
Banka hesabında para olan parasından ne kadar paylaşabilir? Temizlik kim yapabilir? Kimin arabası kaldı? O arabaya mazot olacak kimse var mı? Hani bir aramızda bir şey yapalım.
İş bölümü.
İş bölümü yapalım ki hani sizler de bir ayaklanın.
Evet. Çok iyi bir şey.
Hani bir faydamız olsun diye bunun toplantısını yaptık.
Hı.
Mahalleliyi gönderdik. 5 dakika sonra deprem oldu. Kalanlarla gönüllü birkaç kişi bulduk orada.
Evet.
İşte mahallede birazcık daha maddi durumu iyi olan, birazcık daha yönetimde şey olacak. Oturduk bir masaya. O yüzden orası çok kalabalık.
Ha.
Ondan sonra en sona ben kaldım. Tabii depremi derin yaşamış bir kimse benden çok daha çabuk hissediyor. Çünkü iki kişi hemen böyle böyle oldu, eli ayağı titremeye başladı. Bana sonradan geldi. Ben onlar kadar travmalı bakmıyordum o dakikaya kadar.
Hı hı.
Oradan İstanbul'a bir geldim. Bakıyorum bu hep pencere yamuk mu diye bakıyorum evde.
Hı.
Ondan sonra evet, ofisteyiz.
Sallanıyor muyum?
Bir bacağını sallıyor. Masayı tutuyorum falan böyle. Hani bana ne oluyor? Ben ne yaşadım ki? Ben şurada 6-4 yaşadım altı üstü. 99'da yaşadım ama ben burada 6-4 yaşadım sadece.
Hı. Hı.
Yani masada oturuyoruz böyle. Ayağımın altında böyle bir şeyler hareketlendi. Bir oynadı, bir şeyler oldu falan. Bakıyorum zemin düz. Ama bana verdiği hissiyat düz değil. Sonra herkes şey yaptı. Ben o sırada şey düşünüyorum böyle. Yola baktım. Kaçış alanına bakıyorum. Önümdeki insan sayısını görüyorum. Herkes kapıdan sıkıştı. Geçecek. Acaba çıkamayacak mıyım? Çıkamayacaksam neyin altına yatabilirim? Bak bu muhasebeye giriyorum o sırada. Ona girdim.
Herkes gibi.
Evet, herkes gibi. Yani bir şey var. Mesela başka bir hanımefendi var. Bak şimdi. Gelecek şimdi. Bak ben o içeri kaçtı bak, farkında mısın?
Evet.
Evet.
Evet, doğru.
Bak şimdi panik olacak, duvar arkasını dönecek.
Evet.
Bak o
Evet.
Evet.
ne yapacağını bilmiyor çünkü şu anda. İyice baba baba diye bağırmaya başladı orada.
Evet.
Hala sallanıyoruz biz burada.
Evet.
Evet,
Sakinleştirmeye çalışıyor.
Şoka girdi.
sakinleştiler. Burada düşmeye başladı. Onun dışarı kaçması lazımdı veya onun da bir yere yatması lazımdı. Bir önlem bir önlem alması gerekiyordu.
Evet.
Panikten doğruyu bilip yanlış yapma durumu da var.
O anda ne yapacağını bilemiyor.
Evet.
Evet. O kadar çok insan böyle yakalandı ki işte ne yapacağını bilemediği için.
Bilmiyorum, tatbikat yapılarak mı bunun önüne geçmek lazım?
Ya, yapılmayacak hareket ne diyoruz? Merdiven koşmayın diyoruz ama hep merdivenlerden maalesef.
Evet, insanlarda hep kaçma içgüdüsü var.
Doğukan, buraya geldin. Ailenle kavuştun.
Hı hı.
Burada uyuduğun o ilk uykuda, gözünü kapattığında gözünün önüne ilk gelen ne oldu? Hangi görüntüler oldu?
Ya bir kere gelir gelmez ben geri dönmek istedim.
Hı hı.
Ne yaparsan yap yetinemiyorsun. Kendini izleyen birçok kişiye de sesleniyorum buradan. Şu an izliyorsanız şanslı azınlıktasınız.
Evet, kesinlikle.
Evet, şanslısınız. Çünkü şu anda oturuyorsunuz rahat rahat. Kimi diyor ki sen orada rahat rahat konuşuyorsun diyor. Kimi diyor evet iyi ki anlatıyorsun bunları diyor. Ama şanslı azınlıkta olduğunu da bilsin. Çünkü oradaki insanların hayatı gibi olmayacak. Hemen kendi yerine koyuyorsun. Az önce dediğiniz gibi işte ikinci travmayı yaşıyoruz. Ya geldik bir işte demin kuliste konuşuyorduk yani müzik falan filan hayatımızın bir kısmı bilmem ne.
Hı hı.
Bakıyorum böyle şimdi medyaya kim ne yapıyor, ne ediyor ister istemez bakıyorum. Ya yaşamak zorundayız, hayatta kalmak zorundayız.
Tabii.
Hı hı.
Kredi kartı borçlarımız devam ediyor, çoluğumuz çocuğumuz devam
Çalışmak zorundasın.
Tabii.
ediyor, boynumuz... Ya ben şu anda hiç durmadım. Pandemi de olmakla beraber bütün çalışanlarımın maaşını aksaksız ödedim.
Bravo.
Ne güzel, bravo.
Anlatabiliyor muyum?
Bravo sana.
Yok bravo değil, bu yapmamız gereken bir şey. Yani siz eminim sizler de yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Evet.
Hani ya ben bunu nasıl kalkındıracağım? Kendimi nasıl kalkındıracağım ki? Çünkü ben kesilirsem bu insanlar kesilecek.
Evet.
Döner dönmez de şunu düşündüm. Ya bu insanlar ne yapacaklar bu saatten sonra? Unutmayın ki size söylemiyorum hani olayı dışarıdan seyreden bir insan için o insanlar yoksul değiller. O insanlar cahil değiller. O insanlar imkansızlıkların ve şeyi yardıma, o tarzda yardıma muhtaç insanlar ya. O insanların senin benden hiç farkı yok. Bir gecede her şey ellerinden alınmış.
Evet.
Yani hepimiz o adayız.
Hı hı.
Hepimiz o insanlar gibiyiz. Yani yardımı yaparken bile çok yanlış yardımlar yapıldı. O gelen kıyafetler bilmem neler falan
Evet.
Yollara
Evet.
ilk başlarda.
Evet. Evet.
Bir yerde bunları gözükmesi gerekiyordu ki Allah göstermesin bir daha olduğunda ne yapacağımız daha iyi bilelim. O yüzden ben de bir şeyleri paylaştım. O yüzden burada konuşuyorum. Çok şükür 3-5 dinleyenim var. Hani
Paylaşımların arasında biz ekranda da verdik. Çok böyle duygusal şeylere de rast geldin. Rahmetli baban, hepimizin baş tacı Barış Manço bebeği çıktı. O anda anlatır
bir tek o mu çıktı ya?
bir sürü
Evet, evet,
Bir tek o mu çıktı ya?
duvar yazıları.
evet.
Çok enteresan.
Anlatsana.
Hani anlatayım çünkü burada benim çözmeye çalıştığım bir mesaj var.
Yaklaşık 10 senedir ben hayatta niye varımın cevabını bulmak üzere her alanda bir faaliyet gösteriyorum.
Hı hı.
Yani Doğukan Manço olarak bir şey yapmaya çalışıyorum. Çoğu insan diyor ki sen Barış Manço olursun, ne şanslısın. Tam şanslıyım, eyvallah.
Evet.
Bir o kadar da şanssızım.
Evet.
Bunu da çok düşünmeden söyleyebilirim. Çünkü her madalyonun iki yüzü vardır.
Evet.
Tabii isim çok büyük.
Ama çok büyük bir isim var. Biz bu hayata gelmişiz. Babam sayesinde tanınmışız.
Hı hı.
Onun üstüne bir şeyler inşa etmeye çalışmışız. Ben de Batıkanlı. Fakat Barış Manço'yu kullanarak değil de ya biz bu dünyada bir insanız, bir değerimiz var, bir vasfımız var. Çıkalım dedik. O yüzden babamdan mümkün olduğunca duygusal anlarım dışı pek bahsetmem.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu sene boynumuzun borcu bir kere. Biz Batıkan, ben, annem, biz biraz şey deriz, bir mirasın bekçileriyiz.
Evet.
Bu mirası taşımak zorundayız.
Tabii ki.
Yani bir kere bunu zaten bize halk aşıladı.
Hı hı.
Bak ben babam öldüğünde
Hı hı.
akşamında televizyon programında dedem bile dedi ki babana layık evlat yaşayacaksın dedi. Bak zaten benim kodlamamı orada yaptı dedem.
Evet.
Anladın mı? Benim babama layık yaşamak gibi şansım kalmadı.
Evet.
Tamam, yaşıyorum. Bu sene 2023 babamın 80. yaş yılı.
Hı hı.
Ama Barış Manço 2023 için bir şeyler yapmış.
Evet.
Bir şeyler yapmış. 2023 diye albümü var bu adamın.
Evet, evet, evet.
2023 diye parçası var.
Hı hı.
Kayaların Oğlu diye bir parçası var. Yine bunlarla özdeşleşen Dönence diye bir parçası var. Ya bu adam zaten 50 sene öncesinden beri bu zamana kadar bir şeyler anlatmaya çalışıyor.
Hı hı.
Ama tam galiba sesi duyulamıyor. Ya o yapacağını yapmış çünkü biz daha sonradan anlıyoruz. O anlatacağını anlatmış.
Evet.
Şimdi bu süreç zarfında ben bir hafta içerisinde iki tane Barış Manço diye adamla tanıştım. Biri asker, biri döndüğüm gün.
Hı.
Çıkarın ya kimliklerinizi dedim. Barış Manço İpek, Barış Manço Öztürk. İsimleri Barış Manço. 23 senede bula bula bugünümü buldum. Bana anlatacak. 23 senede ben oyuncak, çocuklara oyuncak gönderin dediğimde o bebek benim Hatay Kuzeytepe'de işte bilmem ne okulunun bahçesinde kutudan benim karşıma mı çıktı?
Evet ya.
Ya da oradaki plak eskaza mı çıkıyor? Ya da oradaki yazı... Bunları ben hepsini bana değil hepimize bir mesaj olarak algılıyorum.
Hı.
Çünkü bizim 2023'te anlamamız gereken bir şey var.
Hı hı. Evet.
Nedir o bir şey? Biz onu çözeceğiz ama bir uyanış.
Hı hı.
Bir özümüze geri kavuşma. Barış Manço sana en başından beri çünkü özünüzü fark edin ya. Kendi özünüzü fark edin. Ne anlatıyor yıllardır.
Bütün parçalarına bak. Halil İbrahim sofrasına bak. Sarı Çizmeli Mehmet'e bak. Kazmaya bak. Yani bu adam zaten sana hayatın boyunca özünü anlatmış. Diyor ki 2023 artık hani özünüze dönün ya, anlayın bir şeyleri.
Evet.
Ben bunu artık nasıl algılarsınız ben bilmiyorum. Ama telefonundan birazcık da uzaklaşıp birazcık daha, ben de çok kullanan birisiyim. Birazcık daha gözlerimize dünyayı mı görmemiz gerekiyor? Birazcık daha taşa toprağa mı dokunmamız gerekiyor?
Öz değerlerimize
Evet,
Yani
dönmemiz gerekiyor.
kesinlikle.
Kesinlikle.
Öz değerlerimize dönmemiz gerekiyor.
Evet.
o yüzden ben bütün bu olayların bir tesadüf değil, bir mesaj olduğuna inanıyorum. Kafayı kırdığımı da düşünmüyorum. Bunlar da böyle bir
Yok, hayır. Estağfurullah.
oğlu, biyolojik oğlu olarak da bu program sayesinde belki 3-5 kişiye daha duyurabiliyorum. Ama konu benim dışımda. Şimdi bu konuyu kapatmadan önce son bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi bir sürü yorum aldım. Allah herkesten razı olsun. Şimdi babasının oğlu, babanın evladı gibisin bilmem. Şimdi bu çok duymak istediğim bir şey değil. Neden değil biliyor musunuz?
Hı.
Ben zaten bir insan olarak onun oğlu olmaktan gurur duyuyorum. O başka bir şey.
Evet, tabii ki.
Ama ben hiçbir şeyi babamın oğlu olmak için yapmadım ve ben zaten Barış Manço'nun yolundan gitmiyorum. Barış Manço'nun da gittiği yoldan gidiyorum.
Hı.
Yol Barış Manço'nun değil, yol hepimizin. Gelin buyurun hep beraber o yoldan gidelim.
Evet, çok güzel söyledin.
Kendi de bunu anlattı. Yani o yüzden çok teşekkür ediyorum güzel mesajlar için. Olumsuz mesajlar da başım üstüne. Herkesin düşünce duygusuna saygım var. Ama gelin hep beraber şu adamın geçtiği yoldan gitmeyi denersek yine liyakata bağlanacak konu sonrasında.
Evet. Evet.